Ki ey millet, şu Refah Partisi'nin adil düzeni kurulduğu zaman bugün bir ekmek aldığın parayla yarın 3 ekmek alacaksın. Bunu söylemez. Niçin? Çünkü faiz kalkacak, vergiler kalkacak da onun için. Ey millet, sen Refah Partisi'nin oyunu verirsen senin paranla Amerika'dan İsrail'e uçak gitmeyecek ya, bu uçak Türkiye'de yapılıp kardeş Müslüman ülkelere gidecek. Bu gerçekleri milletten saklıyor. Bu yaptığı iş yağ döküp bu Yahudi çarkını çevirmektir. İşte üzerimizde oynanan oyun budur. Bunları geçelim. Onu da geçelim, şunu getirelim. Heh. Bak bugünkü düzeni şimdi size bilhassa mühendislik fakültesi talebeleri dikkat etsin. Tam bir tesisat halinde arz ediyorum. Bak burada bir büyük tablo var. Dikdörtgen şeklinde Türkiye'yi temsil ediyor. Bu kim? Bu vatandaş Hasan. Sırt üstü yatırılmış, sırtına düzenin piresi konmuş. Şimdi ANAP sıkıyor. Sıktıkça senin kanın canın şuunide toplanıyor. Burada bir pompa var. Kim bu? ANAP pompası. Vazifesi ne? Senin kanını alıp iki tane dinlendirme havuzuna basıyor. Biri bankalar, birisi de hazine. Bankalardan İsrail'e gidiyor, işbirlikçi holdinglere, faizcilere. Hazineden İsrail'e gidiyor, dal kavuklara, hanedana, bütçe israflarına gidiyor. Bu ANAP pompasını kim çeviriyor? IMF motoru. Nereden alıyor bu ceryanı? Seçim sandığına. Nasıl alıyor? Çünkü bu Hasan'ın gözünü bu boyuyor. Bu holdingçi gazeteler boyuyor. Bunları gören Hasan gidiyor, bu batıl partilere oy veriyor. Yani oy verirken şalteri taklitçi partilere basıyor. Oradan ceryan bu gazetelere, TRT'ye, bunlar düzenin transformatörleri. Ceryanı büyütüyor, IMF'yi çalıştırıyor. Senin de kanın sonunda İsrail'e ve şampanyacı holdinglere gidiyor. İşte Türkiye'deki düzen budur. Vatandaş gerçekleri görse, bu şalteri yukarıya kaldırsa, oyunu Refah Partisi'ne verse, adil düzen kurulacak ve bütün bu zulümlerden kurtulacak. Onun için Refah Partisi televizyonda duyurulmuyor, gazetelerde yazılmıyor. Peki bu şeklin üzerinde iki tane pompa daha var. Ne bunlar? IMF'nin yedek pompaları. Bak biri SHP sola döner diyor, biri DYP sağa döner. ANAP.
ANAP pompası aşındığı zaman Yahudi akıllı yedekleri hazırlanmış. Ya bunu koyacak ya bunu. Bizim meşhur bir sözümüz vardır. Hani bu çeşitli dükkanlar bir manken kullanırlar. Üzerine elbiseyi koyar, vitrine çıkar. Türkiye'de 40 seneden beri hep bu oyun oynanıyor. 3 tane bunların mankenleri var. Birini vitrine koyuyor. Şimdi ANAP'a koymuş. ANAP pörsüdü tabii. Ama bunu kaldırıp atmayacak. Ambara koyacak. Sonra sırası gelince gene allayıp pullayıp onu vitrine çıkartacak. Tıpkı şimdi DYP'ye, SHP'ye yaptıkları gibi. Bu DYP bugüne kadar 40 defa iktidara gelmedi mi? Her gelişinde ne yaptı ki bu sefer ne yapacak? Ama bir de bakıyorsun baba bizi kurtar diye propagandalar. Sonunda ne? Gene faizci düzen, gene kapitalist düzen. Onun için işte millet 40 seneden beri bu oyunla ezilip duruyor. Peki burada birisi daha var. Bu ne? Bu da Refah Partisi. Ne bekliyor önümüzdeki seçimi? Ne yapacak seçimden sonra? Bu tesisatın contasını mı değiştirecek, musluğunu mu tamir edecek? Hayır, ne yapacak? Ya Allah deyip bütün bu düzene kökünden tekmeyi indirecek Allah'ın izniyle. Niçin? Çünkü bu düzen kuvveti üstün sayan kapitalist bir düzendir, bir ezen ezilen düzenidir, bir haksızlık sömürü düzeni. Bu düzen kökünden değişip yerine adil düzen kurulmadıkça kurtuluş yoktur. Adil düzen dediğimiz zaman çiçek hastalığının ilacı kızamık hastalığı değildir ha. Yani bu kapitalistler bu işi beceremiyor, solcular daha iyi yapar sözü artık geçmez. Neden? Çünkü senin solculuk dediğin aynı kapitalist düzenin pansumancısı demek. Mesela bugünkü Sosyal Demokrat Parti diyelim. Ne diyor? Efendim diyor, ben emeklilik katsayısını şu kadar arttıracağım. Aslında söylediğine çalışan bütün emekçileri çalışırken faizden, vergiyle ömrü boyunca ezeceğim. Kafasını gözünü ben de kıracağım. Emekli olduktan sonra yarasına tentürdiyot süreceğim diyor. Onun için bu sosyal demokratlar vesaire bunlar pansumancılar. Aynı düzenin oyalamacılarıdır. Aralarında hiçbir fark yoktur. Bu düzen kökünden yıkılıp yerine adil düzenin kurulması lazım gelir. Çünkü bugünkü düzende, evet lütfen bakınız, bir demirci, bir emekçi 6 balyoz vurduğu zaman bu balyozlardan bir tanesi demin yaptığım açıklamalara göre İsrail'e uçak parası olmaya gidiyor.
İkinci balyozu vuruyorsun sen, İsrail'e tank parası oluyor. Üçüncü balyozu vuruyorsun, bu 5 yıldızlı otelde şampanya parası oluyor. Dördüncü balyozu vuruyorsun, Marmaris'te kumar parası oluyor. Beşinci balyozu vuruyorsun, Mersin'de otel kredisi oluyor ve hanedanın israflarına gidiyor. Ancak altıncı balyoz senin sofrana geliyor ve onun için kuru ekmek alıyorsun, katığın yok. Neden? Çünkü bu düzen altı balyozla birini sana veriyor, beşini elinden alıyor. Neyden? Faizle, haksız vergiyle, darphaneyle, kambiyoyla ve bugünkü bankacılık düzeniyle. Onun için millet inim inim inliyor. Şu köşe başındaki bir taksi şoförü arkadaşa sorsak, sabahtan beri kaç sefer yaptın? 6 sefer yaptım. İyi ama bak bugünkü bu faizci kapitalist düzen bu 6 seferden birinin parasını sana veriyor, 5'ini alıp götürüyor. Sen 6 seferin hepsinin parası senin olsun istemez misin? Bugün kazandığın 6 misli kazanmak istemez misin? Tabii isterim diyecek. İşte bu arkadaşımız adil düzeni istiyor, Refah Partisi'ni istiyor ama ne istediğinin adını bilmiyor. Niçin? TRT yazmaz. Holdingçi gazeteler yazmaz. Niye? Çünkü onlar Refah Partisi'nin ne olduğunu bilir. Millete tanıttığı zaman bu köle düzeninin yıkılacağını da bilir. Yıktırmamak için gerçeği saklamaya çalışıyorlar. Ama görüyorsunuz ki bütün oylamalarda Refah Partisi buna rağmen geçen sene Bayrampaşa'da %21,5, 7 Nisan'da Nevşehir'de %25,5 boyuna grafiği yükseliyor. Millet bu taklitçiler diyor ki siz bizden bir şey gizliyorsunuz ya, biz ille de onu istiyoruz. İşte kurtuluşa böyle ulaşacağız millet olarak inşallah. Bakınız bugünkü düzen eski Mısır'daki ters koydunuz, düzeltiverin lütfen, köle düzeninden farksızdır. Bugün Türkiye'deki düzen 3000 sene evvel Mısır'da da var. Bu firavunlar halkı topladılar, dediler ki biz büyük adamız. Öldükten sonra da dağ gibi mezar isteriz. Ne olacak? Hepiniz sırtınızda taş taşıyacaksınız. Bize mezar yapacaksınız. Piramitler böyle yapıldı. Bunlar firavunların mezarıdır. Bugün de şimdi Türkiye'nin yöneticileri aynı işi yapıyor. Sana sırtında taş taşıtıyor. Sen bunu Firavun'un piramidine taşımıyorsun, İsrail'in uçağına taşıyorsun. Arandaki fark bu. Yoksa düzen aynı düzen. Seni İsrail'e köle yapmış. Sırtında taş taşıtıyor. Bir tek fark var bugün Türkiye'deki düzenle Firavunların düzeninin arasında. O da şudur. Sen çağ atlamış kölesin. Firavun'un köleleri çuvaldan eteklik giyerdi. Sen yamalı pantol giyiyorsun. Yoksa düzen aynı düzendir.
Bakınız bu düzenin size hemen hesabını vereyim. Çalışan bir insan muhasebeye giriyor. Muhasebede sigorta ve vergi kesiliyor. Parasının üçte birini kesiyorlar. Hakkı 100 iken muhasebeden çıkınca 66'ya iniyor. Fırına gidip ekmek alıyor. Ekmeğin üçte biri faiz. 66'nın üçte biri 22 lira. Bu faiz vasıtası haksız olarak bu para elinden alınıyor. Sonra ekmeğin üçte biri vergi. 44 liranın da haksız vergi, çünkü Kapıcı Hasan'dan vergi almak zulümdür. 44 lira iniyor 30 liraya. Ondan sonra darphane ile senin 30 liranın dörtte birini çalıyor, iniyor 22 liraya. Kambiyo ile dörtte birini çalıyor, 22'nin dörtte biri gidince 16 lira kalıyor. Sana zaten Türkiye'deki gelir dağılımını incelersen iki misli maaş vereceğine yarısını veriyor. Çünkü Türkiye'deki alt tabakalar milli gelirden çok az pay alıyor. Bunun iki mislini vermesi icap ettiği için senin cebinde 16 lira değil, hakkına nazaran 8 lira kalmış oluyor. Yani bugünkü faizci kapitalist düzen hakkı 100 olan insana 8 veriyor. 12'de birini veriyor. Bu düzen gerçekte bu kadar zalimdir. Geçen de Hak İş Konfederasyonu'nun yıllık toplantısında bir konuşma yaptım. Efendim bugünkü idare çok zalim, çalışanların %35'ini kesiyor dediler. Kalktım ben bu esasları gösterdim. Yanlış söylüyorsunuz. %35'ini değil, %92'sini haksız olarak alıp götürüyor. Ve bak işte huzurlarınızda bir dakikada da hesabını veriyor. Sigorta diyor kesiyor, vergi diyor kesiyor, satın alınan malların üçte birinin faiziyle alıyor, üçte bir vergiyle alıyor, darphaneyle, kambiyoyla, bugünkü banka sistemiyle bunları alıyor ve bugünkü düzen hakkı 100 olan insana sadece 8 veriyor. Veriyor da ne oluyor? Türkiye'de bu ANAP iş başına geldiği 83'te emekçilerin gelir payı %24 idi. Şimdi %14'e düştü 90 senesinde. Evet Selçuk. Gittikçe emek eziliyor. Ve tabii devlet bütçesinde de 83 ile 90'ı karşılarsak açık artıyor, borç faizi yükseliyor, iç ve dış borçlar için ödenen para yükseliyor. Millet borca ödettiriliyor. Bunların 91 senesi bütçesine bakın. 104 trilyon diyor. Bunun 20 trilyonu zaten açık. Geriye kalan 80 trilyonun da 85 trilyonun da 45 trilyonu iç ve dış borç faizi.
Asıl bütçe olarak fiili bütçe %40 oluyor. Yani biz bugün İsrail'e 1 lira uçak parası vermeden, Hilton'daki şampanyacı holdinglere bir para vermeden kendi okulumuza, kendi hastanemize 1 lira veremiyoruz. Çünkü ödediğimiz bütçenin 2/3'ü buralara gidiyor. İşte devlet gün geçtikçe böyle bir felaketin içine sürüklenmektedir. Onu kaldıralım lütfen. Çünkü arkadaşlarımıza bir konuyu takdim etmek için bu teferruatlara girmeye mecburduk, girdik. Şimdi bu konuşmamızı topluyorum. Bakınız muhterem arkadaşlarım, size ne anlatmak istedim. Dünyada bir Siyonizm var. Bu Siyonizm 6 milyar insanı sömürüyor. Biz 60 milyon insan bu Siyonizmin kölesiyiz. Ekmek alırken 1/3'ünü bu Siyonizme ödüyoruz. 1/3'ünü onların işbirlikçisine ödüyoruz. Neden? Böyle bir düzen kurulmuş. Bu köle düzenini yürütmek için de bir hile rejimi tatbik ediliyor. Onun için bütün insanlık bu sömürüye karşı gün geçtikçe artık şuurlanıyor ve uyanıyor. Bu sömürünün böylece yürümesi mümkün değildir. Biz temenni ediyoruz ki adil düzen, herkese hakkını veren, faizsiz, bu haksız vergileri kaldırmış, darphanesinde bir kuruş dahi karşılıksız para basmayan, paranın değerini emirle değiştirmeyen, fakirden alıp zengine veren bugünkü bankacılık düzeni yerine çalışana hakkını, kredisini veren ve faizsiz olarak kredi veren adil düzen diğer Müslüman ülkelere ve başka ülkelere de sirayet etsin ve böylece bütün insanlık bu kapitalizmin, bu sömürü düzeninin pençesinden kurtulsun. İşte insanlığın bulunduğu nokta böyle mühim bir noktadır ve kurtuluşun düğüm noktası da Türkiye'dir. Türkiye'de adil düzenin kurulması, milli görüşün hakim olması sadece Türkiye değil, sadece Müslüman ülkeler değil, bütün insanlığın meselesidir. Efendim adil düzen kuracaksınız, faizleri kaldıracaksınız, öyle mi? Bu devirde faiz kalkar mı? Kim kime faizsiz para verir? Bütün vergi kanunlarını lağvedeceksiniz, öyle mi? Bu vergi kanunları kaldırırsanız devletin masrafını nasıl karşılayacaksınız?
Tabii böyle bir söyleşi içerisinde bu konuların içine girmeye vaktimiz müsait değil. Ancak bizim bunları Türkiye'nin her yerinde inceden inceye anlatan adil düzen konferanslarımız var. Buradaki kardeşlerimize lütfen adil düzen konferanslarının kasetini videonuza koyun, bir çay için ve bunları dinleyin. Göreceksiniz ki insanlık bu zulmü yaşamaya mecbur değildir. İnsanlara hakkını veren bir adil düzen vardır. Hem ekonomik sahada, hem siyasi sahada, hem ilmi sahada ve hem de ahlaki sahada. Bu adil düzenin bir an evvel kurulması insanlığın saadetinin anahtarıdır. Yoksa bu taklitçi partilerin söylediği gibi, efendim anayasayı değiştirelim, ne yapalım? Cumhurbaşkanı 2 derecesi bu pazar oy ver, öbür pazar bir daha oy ver. Bu ne bu? Demin size gösterdiğim Figaro'nun karikatürü. Sizi düğümüksüz ipten sabanı çektireceğim diyor. Arkadaş, sen Cumhurbaşkanı ona seçtirdin, buna seçtirdin. Bu bir teferruat. Seçtirdikten sonra bir düzen kurdun. Senin kurduğun bu düzen zulüm düzeni mi olacak? Yoksa saadet düzeni mi olacak? Sen asıl bunu bize söyle bakalım. Nasıl kurarsan kur. Elbette kurma şeklinde önemi var da asıl mesele gözden kaçırılıyor. Ben gene faizci düzeni yürüteceğim. Size 40 kere seçim yapacağım ama sizin 100 hakkınızın 8'ini verip 92'sini götüreceğim diyorsan, bu faizci kapitalist düzeni yürüteceksen, sen zulümden başka şey yapmayacaksın. Onun için 40 sene sonra milletçe uyanmanın günü gelmiştir.